Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi ne yapacağız?
Çadır.
Çadır yapacağız Öykü'nün yatağına. Şimdi böyle bir çadır yapacağız. Önce şu bornozu buradan kaldıralım. Tamam mı? Şimdi buraya bu battaniyeyle çok güzel bir çadır yapacağız. Gel bakalım, çadırın hazır.
Çadır mı?
Evet. Nasıl olmuş?
İki.
Gel bakayım içine.
Şu an.
Tam yapamadık ama daha sonra daha güzel yaparız.
Do. D. Anne. Anne bana burada bir.
Neredesin?
Görmüyorsun sen.
Görmüyorum seni. Sen beni görüyor musun?
Evet.
Bence görmüyorsun sen de beni. Ay.
Geldim.
<coughs> Hadi gel oyuncaklarla oynayalım.
Tamam. Sen, sen bana yanıma otur.
Ben buradan bakıyorum sana. Bak seni videoyu çekiyorum.
Çadır, çadırı böyle oynayayım mı oyuncaklarda?
Yok, orada oynamayalım. Yerde oynayalım. Gel. Öykü tabletin kalemi koltuğun altına düşmüş. Yatağın altına düşmüş. Gel gel.
Geleyim. Bakayım. Kim attı orayı?
Bak koltuğun. Bak yatağın altında.
Yok.
Hı hı.
Ay, o ne?
Ne?
Ördek.
Ne öyle ya?
Ay bu ne? Mısır.
Aa, mısır kalmış. Ay yeme. Yemem yeme, pistir o. At onu. At at. At yere. Süpürürüz. Kalemi al oradan.
Hı?
Kalemi al.
Boyasın içinde. Boyamadı.
Aha, boya kızım.
Anne çadır yapalım.
Tamam.
Çadır. Çadır yapalım.
Tamam.
Çadır. Hadi gel.
Yaptık ya.
Tamam. Gel. Şöyle. Anne şöyle çadır yapalım mı?
Aslında buraya güzel bir çadır yapabiliriz de nasıl yapacağız bilmiyorum Öykü.
Anne şöyle bak. Şöyle, şöyle at gibi yapacaksın.
<laughs> Evet.
Şöyle at çadır yapacaksın.
Hı hı.
Nasıl, nasıl yapacağız ki?
Öykü sen neden yatağında uyumuyorsun? Bak ne güzel yatağın var anneciğim. Uyu bakayım. Ne güzel yatağın var, orada uyusana.
Uyuyorum ya.
Hiç uyumuyorsun yatağında.
Söylüyorum. Sizin yanına geliyorum ben.
Ama senin yatağın daha güzel. Ben olsam buradan hiç çıkmam.
Nobi. Anne çadır gibi oldu değil mi?
Buraya geleyim.
Ama görünmüyorsun ki böyle.
Görüyorum. Anne sen buradan bunu tek.
<laughs> Öykü. Öykü ama çok yaramazlık yapıyorsun. Kızım oradan çıkar mısın lütfen?
Yok artık görünsün diye sakladım.
Ha, karton ket görmesin diye mi saklandı? Yerim ben seni annem ya.
Anne kadar gel gelmiş.
Ne yapacağız?
Nerede biliyor musun?
Öykü, sen bu duvarları niye boyadın?
Hı. Ben boyamadım, Fatma'nın annesi boyadı.
Kim boyadı?
Fatma boyadı.
Fatma mı boyadı? Yok artık.
Ay o da boyadı, ben boyamadım.
Niye izin verdin boyamasına?
Bilmiyorum. Anne ben sana çaldım, öyle çaldım sana.
Öykü, niye bu duvarları boyadın?
Bilmiyorum.
Ama anneciğim bilmiyorum diye bir şey yok. Bak buralar çıkmıyor da.
Anne silerim silerim.
E çıkmıyor. Sil bakayım ıslak mendille. Çıkmıyor ki. Ben silmeye çalıştım, çıkmadı.
Bakalım çıkacak, çıkacak mı acaba?
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Çıkacak mı? Anne çıkacak mı?
Çıkmıyor ki.
Çıkacak sonra.
E çıkmıyor. O zaman da kirli oluyor duvarlarımız.
Silecek miyim? Sileyim mi acaba?
Sil bakalım.
Tamam. Bakalım çıkacak mı?
Bakalım.
Böyle.
Bak çıkmıyor, gördün mü?
Çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Evet. Çıkmıyor, bir şey olmaz.
Oraya koyma, defter ıslanır. Bir de ıslak mendilin kapağını kapat.
Ne?
Onu masaya koy. Tamam, ıslak mendilin kapağını kapat, kurumasın.
Kırılsın diye açtım. Anne bu arada boyama yapayım mı? İster misin?
Olur.
Bu ne? Boyama kitabı.
Ya, okuma kitabı o. Ama boyama da yapabilirsin.
Okula kitabı. Ne?
Okuma kitabı o ama boyama da yapabilirsin.
Tamam. Nereye? Bu mu yapayım?
O boyamaz ki.
Boyalı sadece. Sadece boyamalı.
Boyamaz o anneciğim.
Boyama işte bak.
Boyamıyor çünkü o tabletin kalemi.
Oraya boyasam.
Hı?
Oraya boyasam.
Hayır.
Buraya boyasam.
Halıyı bir daha boyamam. Bak yeni yıkattık.
Buraya, buraya boyasam.
Ha, onu boyayabilirsin.
Heh, tamam.
Hı.
Buraya boyayacağım. Tamam mı?
Tamam annem.
Tamam.
Ay bak buraya boyadım. Nasıl oldu?
Evet, çok güzel.
Şimdi.
Tamam.
Bu bitti. Tamam mı? Ben bu bitti.
Tamam.
Bu tane bitti. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Anne, anne. Anne ama.
Takamadın mı?
Evet.
Taktım.
Anne, neden boyadım böyle?
Tamam, çıkartalım, yanlışlıkla oldu, serelim. Ah, temizledim, al koy. Ama niye atıyorsun Öykü?
Bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz? Bir şey olur.
Ama bu yağmur için.
Evet, yağmur yağarken takıyoruz şemsiye.
Şemsiye. Şemsiye mi bu?
Hı hı.